Özel bir gün. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bu sebepten dolayı da O Gün Bugün programının özel konuğu As Haber ve As Haber TV yayın sorumlusu ve kurucusu gazeteci Pınar Aytekin konuğumuz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Öncelikle teşekkür ederim bu özel günde beni yayınınıza aldınız. Sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili Pınar diyeceğim çünkü uzun zamandır bir arkadaşlığımız, bir birlikteliğimiz var.
Evet. Tabii ki.
Tabii ki o da teyzenizde kaynaklı Hülya Hanım'a.
Evet.
Buradan da bir saygılarımızı gönderelim.
Evet, sevgiler.
O da eski bir gazeteci, Hülya Ekmekçi.
Tabii ki. Mesleği onun sayesinde öğrendim. Ona da geleceğiz tabii ki.
Aa, ne güzel. Tabii. O zaman programı şöyle başlatalım. Pınar Sagay Aytekin, yani uzun adınızla nerede doğdu? Nelerle Adana'nın o sıcağında nasıl bir çocukluğu arkaya şeyi geçti, hayatı geçti?
Evet, Adana'da doğdum. Adana'da büyüdüm. Ortaokul, liseyi Adana'da tamamladım. Üniversiteyi inşaat bölümünde okudum, Kocaeli Üniversitesi.
Ha, çok güzel.
Teknikerlik tabii alakası yok mesleğimle. Daha sonra uzun yıllar çalıştıktan sonra evlendim. Tabii ki evlenince Türkiye şartlarında biliyorsunuz çocuk olunca hele çalışmama ihtimalin daha fazla oluyor.
Tabii.
Bu sebepten dolayı bir süre ara verdim. Daha sonra çocuklar küçük olduğu için çalışamadım ama böyle part time gibi çalışmaya başladım. Pantolon satmaya başladım. Hı hı.
Aa, ilginç.
Evet, benim oğlumun kivresinin bir iş yeri vardı. Kendileri Amerika'ya, İngiltere'ye çok özel pantolonları vardı. Ben de bu şekilde pantolon satayım, hem evime katkım olsun hem de çocuklarımla çok fazla zaman ayırırım diye düşündüm.
Aa,
Böyle teyzemle işte, teyzem bu sırada tabii ki gazetecilik yapıyordu. Gide gele işte orada gösteriyordum pantolondu, şuydu buydu. Orada o Salih Güleç, bizim Adana gazetenin sahibi.
hmm,
Burada dedi çalışmaya başlar mısın dedi. Böyle böyle hani vakit sorunun olmaz. Reklam, halkla ilişkiler bu şekilde.
ha.
Öyle başladım.
Yani Hülya Ekmekçi tabii sizin için bir feyiz olmuş.
Tabii ki.
Ondan sonra gazetecilik hayatınıza Salih Güleç'le başladınız.
Evet, o Salih Güleç'le başladım.
Peki o dönemde ne işlerle meşguldünüz? Yazı işleri mi yoksa farklı bir halkla iş?
Halkla İlişkiler Müdürü olarak başladım reklam alanında.
Hı hı.
O şekilde başladım. Ondan sonra tabii ki teyzem çok destek oldu. Hülya Ekmekçi. Kendisi bana her türlü gazetecilikle ilgili bilgiler verdi. Bu şekilde sürekli kendimi yetiştirmek için çabalar sarf ettim.
Çok güzel.
Sürekli çalıştım ama hiç durmadım. Tabiri caizse dişimle tırnağımla geldim.
Ha, çok güzel.
Daha sonra Toros gazetesine geçtim.
Zaten
Orada muhabirlik yaptım.
Hı hı.
Ondan sonra Metropol gazetesine geçtim. Orada yazı işleri müdürlüğünü yaptım. Daha sonra tekrar Yeni Bizim Adana gazetesinde genel yayın yönetmenliğini yaptım.
Aa, çok güzel bir kendi işinizi kurdunuz.
Daha sonra kendi işimi kurdum. <laughs> Evet, evet.
As Haber'i kurdunuz.
As Haber'i kurdum. Hı hı.
Hem tabii ki gazetecilik hem de çok güzel.
Hem gazete hem dijital yayıncılık hepsi bir arada.
Peki orada program sorumlusu ve tabii ki kurucususunuz. Nedir programlar gazetecilik hayatıyla alakalı? Siyasi mi yoksa genel bir televizyon?
Hepsi, hepsi yani genel, siyasi, yani Adana ile ilgili, bölgeyle ilgili sorunlar, yani doğru dürüst, tarafsız habercilik diyebiliriz.
Hı hı. Ha, ne güzel. Şimdi tabii ki bizim bugün özel olmasının sebebi 10 Ocak'ta.
Ya bu arada ben çok heyecanlandım. Ha.
Şimdi sen öyle deyince ben de heyecanlandım.
<laughs> İlk defa bir konuk oluyorum. Ben soru sormuyorum ya.
Öyle mi? Ama hatırlıyor musun?
<laughs>
Sen bana demiştin beni ne zaman çıkartıyorsun?
Evet, evet.
Demek ki kısmet bugüneymiş.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi efendim 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Yıl 1961'de ilk tabii ki bu olay oldu. Ama o zamanki adı Gazeteciler Bayramı'ydı.
Evet.
1971 yılında 9 patron olayından sonra gazetecilerin hakları bir şekilde bir kısmı daha doğrusu ellerinden alındığı için ondan sonraki 10 Ocak günü Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaya başladı.
Evet.
Her ocağın yani ocağın 10'unda her gün her sene bu gün kutlanıyor. Peki siz bu işin içindesiniz. Yerel anlamda Adana içerisinde gazeteci olmak kolay mı? Sorunları neler? Ya da neler bekliyoruz?
Gazeteci olmak inanılmaz zor. Hele ki kadın gazeteciysen bir o kadar daha zor. Yani toplumun her alanında olduğu gibi gazetecilikte de zor. Şimdi ben isterseniz önce gazeteci kimdir onu bir açıklayayım.
Tabii.
Gazeteci, gazete ve dergide fikir ve sanat işlerinde çalışanlar, internet haber sitelerinde çalışanlar, özel radyo ve televizyonlardan haber toplama ve yayma işinde çalışanlar, yani fikir işçileri. Özellikle yerel basın inanılmaz kötü günler geçiriyor. Hepiniz biliyoruz. Maalesef ülke genelinde de böyle ama yerel basın biraz daha kısıtlanmaya çalışılıyor. Önceden hani bir belediyelerden aldığımız bir abonelikler vardı. Onlar da tamamen yasa gereği gitti. Çoğu gazetecilerimiz maalesef işsizler.
Hı hı.
Yaklaşık 43 gazetecimiz ve medya çalışanımız hapiste. Düşünce özgürlüğü yüzünden.
Özgürlüğü olmadı.
Halbuki gazetecilik bir suç değildir.
Üzülerek söylüyorum ve istiyoruz ki bunların bir an önce serbest bırakılması gerektiğine inanıyoruz.
İnşallah.
Maalesef zor günler geçiriyoruz. Aslında bu zor günler geçiriyoruz ama en önemli bir konu da birlik olamıyoruz. Yani birlik olmamız, örgütleşmemiz çok önemli. Eğer birlik olursak belki birlikten hani kuvvet doğar diye bir kelime var ya, bir gemi tek başına gitmez. Ama birkaç kişiyle, işte tayfasıyla, kaptanıyla hep birlikte gider, o tekne hareket eder. Yani umarım hepimiz bir araya geliriz, birlik oluruz ve bu zor günleri aşarız diye düşünüyorum.
İnşallah. Şimdi aklıma şu geldi siz konuşurken, gazetecilerin toplandığı genel anlamda ortak paydada buluştuğu yer Gazeteciler Cemiyeti.
Cemiyeti, sendikalar var. Hı hı.
Sendikalar var. Peki oradaki alışverişler siyasi anlamda bir şekilde belki yerine getirilmiyor. Gazetecilerin eksikliği, eksik yönleri orada belki tamamlanmıyor. Ama cemiyet anlamında destek bir şekilde görsel anlamda veriliyor. Ama şey anlamında yok herhalde. İşte o paso dediniz. Ondan sonra sarı şeyler herhalde, kartlar. Bir şekilde
Cemiyet, sarı basın kartı cemiyet tarafından değil, Cumhurbaşkanlığı tarafından veriliyor.
hı hı, öyle mi oldu? Daha önce şeydi ama bildiğim kadarıyla cemiyet veriyordu bu.
Cemiyetin hayır verdiği sadece bizim şehre özel, belediye tarafından verilen dolmuşlar, yani otobüslerde ücretsiz biniş, kent kartın işte basın pasosu.
Hı hı. Yani ulaşım için oluyor. Ama onun haricinde ben hani kendim genel anlamda düşünüyorum. Bir gazeteci olarak yaka kartı olmadan bir faaliyete giremiyorsun. Kendini tanıtamıyorsun.
Giremiyorsun, tanıtamıyorsun.
Gazeteci olmana rağmen o kart varken bile hiç atıyorum belediyedeki tiyatroya girip izleyemiyorsun. Ya da ulaşım bilmiyorum şu andaki.
Ya şimdi şöyle, sözünü kesiyorum Zafer, kusura bakma ama şimdi çoğu kişi basın kartı, yani gerçekten ciddi anlamda gazetecilik yapan arkadaşlarımız var ama çoğu kişi basın kartını alamamış durumda.
Estağfurullah. Hı hı.
Bunun sebebi de biliyorsunuz sigorta.
Hı hı.
Sigorta hani yatmayan çok gazetecimiz var. Hani hep diyorum ya, karın tokluğuna bile değil.
Hmm.
İnanılmaz cüzi rakamlara çalışıyorlar.
Soru burada çıkıyor.
Tabii ki sorun burada çalışıyor. O sigorta yatmadığı için de sarı basın kartını alamıyor.
Alamıyor.
Mesela ben şu anda kendi sarı basın kartım var ama devamını getiremedim yani sigortadan <laughs> dolayı.
Yani bir iş yerinin herhalde başlangıçta 3 tane elemanı mı olması lazım sigortalı? Diğer işte.
İş yerinin demeyelim de yani bu günlük gazetenin 6 tane şu anda sanırım 6 tane sigortalı çalıştırması lazım.
Hı. 6 tane tabii.
Ve o en son benim zamanımda 18 ay bir fiil yatırılması lazımdı basın kartı alabilmek için.
Oranın yatırılması lazım birimin. O da ilginç yani. Yer açıyorsunuz, yer kirası, ondan sonra çalışanların sigortası, elektriği, suyu, yani çok külfiyet. Bir şekilde devletin bir yerlerde desteği lazım.
Desteği lazım. Mesela internet yasalarını çıkartacaklardı. İnternet yasalarında da daha neyin ne olacağı belli değil.
İşte her kafadan bir ses çıkıyor. İşte kimisi diyor ki 3 kişi web sitelerini 3 kişi çalıştırma zorunlu olacak.
Evet, öyle bir şey duydum ben de.
Kimisi diyor 6 kişi çalış. Yani ben kendi şahsım adına 3 kişi sigortalı yapamam şu anda. 6 kişi zaten yapamam.
Sanırım.
Ama hani bir şey vardır. Hani birlik olursak, sesimizi duyurabilirsek, hepimiz bir bütün olursak belki bir şeyleri aşarız. Ben o yüzden hep birliktelikten yanayım.
Peki bu kopukluk nereden geliyor Pınar? Yani bu birlik beraberlik oluşum olmuyor. Kesin ya fikir ayrılığından ya da karşı tarafın.
Ya birazcık da acaba bencillikten mi geliyor?
Evet.
Yani hep bana, hep Rab bana mı diyorlar bilmiyorum.
Çünkü herkes bir emek veriyor.
Çünkü tabii ki herkes bir emek veriyor. Ben bu zamana kadar, bunca zamandır bu işin içindeyim. Bu zamana kadar hiçbir meslektaşımın başarısını ne kıskandım, ne yerdim. Her zaman gurur duydum. Çünkü o meslektaşımın başarısıdır. Ama maalesef bizim camiada böyle bir şey var.
Algı var.
Algı var. Başaran insanı indirmenin sadece gazetecilikte değil herhalde, bu dünyanın her yerinde var.
Her yerde, her yer. Yani meyve veren taşlanır misali.
Birlik yok, birlik yok, birlik yok.
Peki yani bunları konuşurken gazetecilik hayatınızda böyle mutlaka başınızdan ilginç olaylar geçmiştir. Bir röportaja giderken ya da bir yazı yazarken böyle aklınıza kalan ilginç bir anı var mı?
Gazeteciliğe ilk başladığım zamanlarda bir abim var. İsmini vermeyeceğim tabii ki.
Tamam.
Kendisi bilir, ona selam söylüyorum. Belki beni dinliyordur.
İnşallah. Selamlar, saygılar.
Yani yapamıyorum, bilmiyorum. Öğretmesini istiyorum ama öğretmiyorum. Ya diyorum ki abi hani şu nasıl yapacağız? Bir girişini göstersen de ben sonuç bölümünü tamamlasam. Çünkü hiç bilmiyorum yani yapamıyorum, ciddi anlamda yapamıyorum. Ya işte git sen şunu yap öğrenirsin, bunu yap öğrenirsin diye diye beni hakikaten öğretmedi.
Hmm.
Kamçıladı. Gel zaman oldu, git zaman oldu. Hani çok şükür. Ben hiçbir zaman şuna da inanıyorum. Hiçbir zaman oldum demeyeceksin. Her zaman öğreneceğim, öğreniyorum diyeceksin. Ben hala olmadım. Hala gazeteci olmadım yani. Devam ediyorum. Öğrenme yolundayım.
En güzeli bu.
Gel zaman git zaman ben de yaklaşık 10-15 tane stajyerimiz. Ondan sonra yanımızda işte çalışanlar olsun. Onların hepsine ben kendim özellikle gösterdim ki benim çektiğimlerimi çekmesin diye. Öğretmekten de kendi bildiğimi anlatmaktan da gurur duyuyorum. Bunun bir sakıncası yok. Yani
Yani usta çırak ilişkisi bir şekilde hani bir deyim vardır. Boynuz kulağa geçer.
evet, özellikle gençleri ben çok önemsiyorum.
Tabii.
Yani bizden sonraki gelecek neslin bu işi kapmasını yok çünkü. Yani yok.
Devredeceğiniz bir gençlik yok.
Yok, maalesef yok. Herkes bir yani gençlerimiz de basından uzaklaşmış durumda. Sanıyorum maddi açıdan.
Hı hı.
Çoğu okuyan, ciddi anlamda basınla ilgili okuyan çocuklarımız, gençlerimiz farklı işler yapıyorlar. Tezgahtarlık yapanı duydum, çok üzüldüm.
Hı.
Yani Neden böyle oluyor ben de bilmiyorum.
Bir de şimdi yerel gazeteler de aklıma geldi. 6 tane var demiştiniz. Bir şekilde yayın hayatlarına devam ediyor herhalde gazeteler.
6 tane sigortalı yapma zorunluluğu var.
Ha öyle mi? Pardon. Şu anda tabii ki 15 civarı.
15 tane civarı Adana'da.
Peki onlar hayatlarını nasıl devam ediyor? Mutlaka bir sponsor ya da bir reklam ya da toplu şekilde dağıtımlar.
Basın ilandan aldıkları bir, devletten aldıkları bir var.
Heh, onu da soracaktım. Devletin katkısı var.
Yardım var.
Yoksa bu şekilde bu şartlarda
Var, var. Ya var da devletin katkısı var da gene de hani günlük gazetelerin de durumları çok iyi değil yani.
neydi?
Çünkü matbaanın kağıt masrafı dolara endeksli, sürekli matbaada bir artış oluyor.
Herhalde bu şekilde de dijital gazetecilik ve dijital yayıncılığa mı dönüldü acaba?
Dijital yayıncılığa dönülmeye çalışılıyor.
Şey derler hep silah çıktı, mertlik bozuldu misali.
Görsel, yazılı basın herhalde gidecek gibi bir durum.
Şimdi teknolojide ön planda olduğu için eski gazetecilik dönemi de yavaş yavaş kayboluyor herhalde.
Evet, maalesef. Maalesef, maalesef öyle.
Önceden hani bu teknolojik olaylar olmadan önce mutlaka bir yerden bir yere gitmek için ya dolmuş ya da bir otobüste gitmek gerekiyordu. O haberi takip edebilmek için, o haberi gazeteye aktarabilmek için.
Evet. Şimdi artık yani bir de öyle bir şey var ki şimdi artık tamamen böyle bir tembelleşmeye de alıştık.
Genel
Yani genel olarak söylüyorum. Hiç kimsenin elinde işte makinayla o haberden bu habere koşturduğunu çok fazla göremiyoruz. Hep hazır. Yani bir mesela STK'lar, kurumlar, kuruluşlar, belediyeler hep kendi basın şeylerini, ağlarını oluşturmuşlar.
hı hı.
Servis ediyorlar. Bu şekilde yayınlarsanız yayınlıyorsunuz. Yayın yani aslında en baştan, en yukarıdan, en aşağıya kadar basına destek yok bile diyebilirim.
Peki yani hem belediye olsun hem de devlet olsun bu yaptırımlar herhalde gazeteciliği bir şekilde sömürge haline getirdiler.
Üzülerek söylüyorum.
Ben öyle görüyorum.
Öyle. Yani sadece hani belediyeler diye konuşmuyorum çünkü belediyeler de hangi birine yetişsin yani sadece belediyeler destek veren bir yapı olamaz.
Hı hı.
Her şeyden bahsediyorum ben yani en üstten en aşağıya kadar hani STK'lardan, sendikalardan ya herkesin destek vermesini tabii ki bekliyoruz yani yerel basına.
Hı hı. Bir de şeyi sorayım aklıma gelmişken. Yerel gazetecilik yani Adana'daki gazetecilik hayatı nasıl? Türkiye genelinde etkisi oluyor mu Adana basınının?
Tabii zaman zaman güzel haberler tabii ki çıkıyor.
Çünkü tanıtım konusunda biraz biz herhalde Adana olarak biraz daha aşağılarda çünkü görüyorum gazetelerde ya da televizyonlarda bir yerlerde kavgalar, işte adliye çıkışında olaylar azaldı mı?
Onlar biraz daha azaldı ya Zafer. Yani eskisine hani bu festivallerimiz biraz daha ön plana geldi.
Hı hı.
Biraz daha böyle üçüncü sayfa haberlerimiz aşağı taraflara doğru çekildi. Bu da sevindirici bir şey tabii ki.
Ne güzel. Kötü çünkü tanıtılıyordu Adana.
Ya tabii ki ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Ben Üçüncü sayfa haberlerini hiçbir şekilde ne sitede ne gazetede yayınlamıyorum. Yayınlamak da istemiyorum. Hani tabii ki yayınlanan yerler vardır ama yani Adana'nın bu şekilde tanınmasını tabii ki istemiyorum. Güzel haberler oluyor. Güzel haberler de ulusallarda çıkıyor.
Hı hı.
Ciddi anlamda işini çok güzel yapan arkadaşlarımız da var. Onlar da iyi yapıyorlar yani. Ulusala kadar çıkıyor.
Peki şu bağlamda aklıma da şu soru geldi.
Kötü değiliz yani. Biz yerelde kötü değiliz.
Sizin böyle örnek aldığınız, onun yolunda yürüyebileceğiniz bir isim var mı? Gazetecilik anlamında.
Yani yo, ben kendi yolumda iyiyim ya.
Ya işte şunun kadar iyi olsam, işte keşke buralarda bu işleri yapsam dediğiniz biri yok.
<laughs> Yok.
Kendi çabalarınızla, kendi yolunuzda ilerliyorsunuz.
Evet. Yani uğraşıyorum yani uğraşıyorum. Her zaman daha iyi yapmak için sürekli çalışıyorum.
Hı hı.
Sürekli mücadele veriyorum. Ben sabah 4'te kalkıyorum.
4'te.
Sabah 4'ten akşam saat 8.30-9'a kadar ben sürekli bir çalışma halindeyim. Kimse bunu bilmez.
Aa, ilginç.
Kimse bunu şey yapmaz ama ben ciddi anlamda daha ne yapabilirim? Nasıl önüme koyabilirim?
Sanırım severek yaptığınız için her zaman hayatınızın bir parçası oluyor.
Çok seviyorum. Mesleğimi çok seviyorum. Ben daha çok çocukken, küçükken hep hayata atılan bir imza olmak isterim derdim.
Onunla yaşıyorsunuz. Ha.
Hep bunu işte arkadaşlarım derdi, niye hayata atılan imza ne demek, ne değil. Bilmiyorum, ben hayata atılan bir imza olacağım diye söylerdim. Evet, bugün ben hayata atılan bir imza oldum. Kendi imzamı atıyorum. Pınar Aytekin olarak haberlerimi paylaşıyorum, yazılarımı paylaşıyorum. Yani doğruyu yapmak için uğraşıyorum. Tarafsız olmaya çalışıyorum. Kimsenin kılıcını sallamamaya çalışıyorum. Yani yandaş olmamaya çalışıyorum. Olmamak için mücadele veriyorum. Olanlara da çok çok kızmıyorum. Neden kızmıyorum? Çünkü dönüp dolaşıp tekrar maddiyata geliyoruz. İnsanlar geçim derdindeler. Bir şey de diyemiyorum onlara. Yani inşallah düzelecek diye umut ediyorum.
İnşallah. Şimdi gazetecilik gerçekten çok zor meslek. Bir haber yaparsınız.
Yani şimdi birini yazıyorsunuz.
İşte onu diyecektim.
Öbürü diyor ki neden onu yazdın?
Eleştiriyor, yazıyor. Peki şu bağlamda yine şöyle aklıma bir soru geldi. Hiç yazı yazdıktan sonra size karşıt olan ya da tehditvari bir şeyler başınıza geldi mi?
Çok oldu.
Çok oldu değil mi?
Çok oldu. Maalesef çok oldu. Ama bir şekilde üstesinden geldik yani.
Çok.
Çünkü hiçbir zaman asılsız yalan bir haber ben yazmadım.
Belgelerle.
Belgelerle. Belgelerle yaptım. Hiçbir zaman yalan bir haberi yapmadım.
Herhalde doğru işi yaparsanız, doğru adımla ilerlersiniz.
Tabii ki.
Her zaman başarı yanınızda olur.
Tabii ki hiç kimseyi özellikle hani belden aşağı bir tabir vardır ya, kesinlikle karşıyım.
Evet.
Her şeyin bir vicdanı vardır, bir şeyi vardır. Kesinlikle vuracaksanız yani savunacaksanız bile güzel yollarla, güzel kelimelerle ifade edebilirsiniz.
Peki bugün özel gün demiştik. Sanırım belediyelerin de gazetecilere özel şeyleri var. Balo ya da öyle dernek adına toplantıları var.
Evet, yemek veriyorlar.
Onlardan bahsedebilir miyiz? Şu anda Adana'da neler var?
Evet, dün Yüreğir Belediyesi bir yemek verdi.
Hı hı.
Bütün gazeteciler <laughs> oradaydım.
Oradaydınız.
Bütün gazeteciler bir aradaydık. Gerçekten de kalabalıktı, güzeldi. Biraz kısa kesildi.
Yani orada sorunlar konuşulmadı.
<laughs>
Sadece bir yemek ortamıydı.
Yok, yani sorunlar konuşulmadı. Bir iki konuşma yaptı tabii başkanla bizim cemiyet başkanımız Cafer Bey. Güzeldi. En azından hani bir araya geldik, bir kaynaşma vardı, bir araya geldik.
Bir kaynaşma vardı.
Çok görmediğimiz, yani uzun zamandır görüşemediğimiz insanlarla birlikte olduk. Bugün Sarıçam Belediyesi'nin yemeği var. Gene orada olacağız.
Ha, çok güzel. Tabii.
Sabah Vali Bey'in verdiği bir kahvaltı vardı.
Hı hı.
Yarın sabah gene Eğitim Sen'in vereceği bir kahvaltı var.
Hı hı.
Yani böyle güzel. Keşke her zaman olsa, hep birlikte olsak.
Güzel. <laughs> Keşke, keşke.
Yani Adana olarak birlik, beraberlik içinde olsak diyorum ama.
Her gün o destek verilse ki gazeteci, tabii sadece yemek için demiyorum.
Yo yo, yemek için değil tabii ki.
Mutlaka o destek verilir. Peki bu özel günde Haberin Sonu TV ekranlarına ne söylemek istersiniz? Tüm gazetecilerin adına altında.
Evet. Hak, hukuk ve adalet içinde doğruyu, dürüstlüğü, tarafsızlığı yapabilen tüm gazetecilerim, meslektaşlarımın Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Sevgiyle selamlıyorum.
Efendim o güzel kutlamadan sonra da biz de programı nihayetlendireceğiz. Haberin Sonu TV ekranlarında o gün bugün programını tabii bitirmeden önce ben hemen son sözü bir şiirle sevgili Pınar Aytekin kapatacak.
Ben şiir okudum. Evet.
Daha sonra ben tekrar kapanış yapacağım. Buyurun Pınar Hanım.
Evet, Ahmet Selçuk İlkan'dan Gazeteci Aranıyor.
Ah, güzel.
Bir hayat sayfası bu. Yorgun, çürümüş yalanlardan. Suya yazılmış yazılardan, üzerindeki yıllanmış tozlardan ve gündelik yapbozlardan. Üç günlük aşklar, keyifli mekanlar, yemek tarifleri, gece kulüpleri, ziyafetler, kıyafetler, rezaletler ve en acısı faili meçhul cinayetler. Katil kim? Günahkar kim? Yok mu bu izi sürecek bir yürek? Kalemlerim mi kırıldı? Canlar mı bu kadar ürkek? Ne hayattan ne sanattan bir haber. Varsa yoksa magazin bir spor. Aşkta ve sporda sadece skor. Siyaset kapalı kapılar ardında. Ötesini ne sen söyle ne de bana sor. İsyanım bir çığlık gibi duruyor yüreğimde ve gittikçe büyüyor. Ekmekler bile küçücük, insanlar gibi. Çocuklar uçurumun eşiğinde kapkaç yaşıyor ve hayat bizimle son dansını ediyor.
Gel gör ki ipi kopmuş, çivisi çıkmış bu dünyada hala herkes bambaşka bir rüyada. Nerede bu kırık dökük, bu rezil boynu bükük, bu umut düğmeleri sökük? Hayatı tamir edecek bir tamirci nerede? İnsanlığa yaşam sevinci verecek bir gazeteci. İşte bütün yürekler sokaklarda çığlık çığlığa haykırıyor insanlık adına, yarınlar adına, doğmamış çocuklar adına. Böyle yüzlerce, binlerce, on binlerce gazeteci aranıyor.
<laughs> Çok güzel. Ağzınıza sağlık. Sanırım şu dönemde gazetecilerin yaşadığı olayları bir şekilde bu şiir anlatmış.
Evet.
Tabii Ahmet Selçuk İlkan'a da bu şiir için teşekkür ederiz.
Evet. Evet.
Efendim işte programın sonuna geldik. O gün bugün özel programında 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü programında beraberdik. Sürçülisan ettikse affola. Tüm Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.